Bu ekranda görmüş olduğunuz logoyu hepimiz biliyoruz değil mi? Peki Valorant oynanır mı? Kısaca Valorant, Riot Games'in yaptığı taktiksel birinci şahıs nişancı video oyunudur. Oyun içerisinde 25 tane ajan karakter bulunmaktadır. Her bir ajanın kendine özgü yetenekleri ve oyun stili vardır. Örnek vermek gerekirse Sage heal atar. Biraz daha destek karakteridir. Arkada kalır. Ama Reyna adam öldürdükçe can çeker. Görünmez olur. Ulti açar. Entry karakteridir. Side'e girmekle yükümlüdür. Cypher ise gözcü karakteridir. Kendi ekipmanları vardır. Etrafa tuzak atar. Tuzaklarıyla rakipleri yavaşlatmaya çalışır. Kamerasıyla onları izler. Valorant'ın genel olarak oynanma sebebi ajanların özellikleri, ajanlar ve diğer oyunlara nazaran biraz daha fütüristik gözükmesinden ötürüdür. Videoyu böldüğüm için özür dilerim ama Discord linkimi açıklama kısmında, Discord'uma gelebilirsiniz. Peki oyun içi mekanikler nasıl? Şahsen ben oyun içi mekanikleri çok beğeniyorum. Her karakterin kendine özel yeteneğinin olması, o yeteneği özelleştirebilmeniz, geliştirebilmeniz, line-up yapabilmeniz, karşının kafasını bir anda bomba çözerken ok atabilmeniz. Şahsen oyunun karakterleri ve yetenekleri gerçekten beni içine çekiyor ve eğlenceli. Tabii birkaç tane dengesiz karakter yok mu? Oluyor yeni geldikleri zaman ama onun dışında ben seviyorum. Peki oyunun topluluğu nasıl? Bir oyunun iyi ya da kötü olduğunu anlamak için oyunun topluluğuna bakmanız yeterli. Ama bu oyunun topluluğu çok garip. Çok karmaşık. Oyuna sırf kız düşürmek için giren kitle var. Sırf troll yapmak için giren kitle var. YouTuber olduğu için video çıkarmak için giren kitle var. İşten çıkmış olan, sadece oyun oynamak isteyen insanlar var. Onun dışında sıkıldığı için Valorant girmek isteyen insanlar var. Ama genel olarak benim gördüğüm kadarıyla Valorant kitlesi toksik. Hem de aşırı toksik. Şimdi gelelim oyun içi rank sistemine. Arkadaşlar, oyun içi rank sistemi biraz cehennem gibi. Onu baştan bir söyleyeyim. Her online rekabetçi oyununda olduğu gibi Valorant'ta da dereceli sistemi var. Ama bu dereceli sisteminde olduğunuz elo'dan bir yüksek elo'ya çıkamıyorsunuz. Sebebi ise 2 maç kazanıp 3 maç kaybetmeniz, 15 KP kazanıp 30 KP kaybetmeniz, karşınıza sürekli smurf hesapların gelmesi, karşınıza sürekli boost yapan insanların gelmesi ve karşınıza hile açan insanların gelmesi. Dereceli sistemi tüm saydığım bu nedenlerden ötürü çok kötü. Peki bu oyunun e-sporu nasıl? Valorant'ın e-sporunu ben sadece bir izleyici gözüyle yorumlayacağım. Bir e-spor oyuncusu değilim ya da profesyonel bir birey değilim. Arkadaşlar, Valorant'ın e-sporu benim gözümü yoruyor. Valorant içerisinde oyunda bir sürü event oluyor. Birisi smoke atıyor, birisi headshot atıyor, birisi öbürünü öldürüyor ya da bir başkası çok ayrı bir diyardan gelip ışınlanıyor. Bir izleyici olarak bunlar bana çok karmaşık geliyor. Çünkü oyun içerisinde çok fazla element var ve ben hangi elementi takip edeceğimi tam olarak bilemiyorum. Örnek veriyorum. Aynı anda 5v5 kaldıkları zaman Brimstone ulti atıyor, Viper duvar atıyor, bir başkası sis atıyor, Neon oradan koşturuyor derken benim kafam biraz allak bullak oluyor. En azından seyir zevki açısından benim gözlerimi yoruyor. Tabi diğer insanlar açısından nasıldır, daha farklı mıdır, iyi midir orasını bilemem. Şimdi gelelim Valorant içerik üreticilerine. Arkadaşlar, Valorant içerik üreticilerin ne yazık ki bir kısmı tamamıyla toksik. Yani kız olduğum için şunu yaptılar, erkek olduğum için bunu yaptılar, kız olduğum için şöyle böyle yaptım, Kendimi kiralattım. Erkeklerde bir kız bana yürüdü, ben ona yürüdüm. Yani tacizi içerik adı altında legalleştiriyorlar. Yani Valorant'ın içerik üreticilerini çok sevmiyorum. Birkaç kişi hariç. Peki Valorant'ın skinleri nasıl? Arkadaşlar, Valorant skinleri gerçekten görüp görebileceğiniz en fütüristik ama çok ama çok iyi olan skinler oluyor. Skin kalitelerini diyebilecek hiçbir şeyim yok. Gerçekten çok kaliteli skinler yapıyorlar. Hani skin açısından dünyadaki en iyi skinler olabilir. Gerek ses efektleri, gerek özel ses animasyonları, gerek bitirme efektleri. Yani gerçekten skinler beni içine çekiyor. Şimdi gelelim oyun içi skin alma muhabbetlerine. Oyun içerisinde kaliteli 1450 VP'lik bir skin almak istediğiniz zaman minimum 250 TL para vermeniz gerekmekte. Pahalı mı değil mi orasını size bırakıyorum. Çünkü bunu yorumlamak bana çok düşmüyor. Ama eleştireceğim bir konu var. Bu skinler hiçbir şekilde takas edilemiyor ya da pazarlanamıyor. Hesabınızı satmadığınız sürece bu skinleri sadece siz kullanabiliyorsunuz. Bir başkasıyla takaslayamıyorsunuz ya da bir başkasına pazarlayamıyorsunuz. Bu işin ticaretini yapamıyorsunuz. Hesabınızı satmak istediğinizde ise skinlerin çok çok ucuz fiyatına veriyorsunuz hesabınızı. Peki onca şeye rağmen Valorant oynanır mı? Eğer oyunu tryhard oynamıyorsanız, yani eğlenmeye giriyorsanız arkadaşlarınızla birlikte girip eğlenebileceğiniz çok iyi bir oyun. Ya da normal şekilde tam gazda, Spike'a hücum gibi modlarda eğlenebileceğiniz aşırı iyi bir oyun. Ama ben bu oyunu tryhard şekilde ciddi şekilde oynamanızı önermiyorum. Sonuç olarak bu oyun oynanır.